C ben mi olsaydım?
Ben olacağım.
Walking down the street, no one could look at. Pretty woman, yeah, yeah, yeah.
Çünkü çok fazla klima sesi gelebilir o yüzden. Sorry. 14 Şubat. Bu videoyu yapmaktan onur ve gurur duyuyorum. Çünkü hayatımda ilk defa 14 Şubat'ta bir sevgilim var. O da bu.
Bu derken?
Tam olarak şu. Romantik cookie'lerimiz. BTS'ten olan cookie değil. Buna bakalım. Daha yemedik.
Tadı kötü değil ama bizim Maraş'ta yok.
Kötü değil.
Değil mi? Ama böyle şeker hamuruyla olandan çok fazla yok. Sadece güzel dursun diye bu kısımlara koymuşlar. İçindekiler full böyle.
Bunlar daha güzel işte.
Hı. Takma tırnak takacaktım. Ama eldiven takacağım diye takamadım. Yani Instagram fotoğrafı atmak için bari Instagram. <laughs> Ufumki de burada bir yerde.
Burada bir yerde deme bak, tam şuraya koyacaksın, tamam mı?
Oldu. Benim elim olduğu yerde olacak.
Benim elimin üzerinde olacak.
Yok. Ben elin üzerine bok koyacağım. It's corona time. Sen böyle bir sevgilim var, farkında mısın bak? Farkında mısın? Bence de değilsin.
Yeter.
Kendimi beğenmiş değilim. Yani sen çirkinsen bu benim problemim mi gerçekten?
Evet, ben çirkinim, sen çok güzelsin. Sen bana layık değilsin. Sen daha iyilerine layıksın.
Evet. Evet. Gerizekalı bu ayrılık cümlesi. Şey <laughs> videodan sonra terk ediliyormuş. Ne gülüyorsun? Komik mi? Burnuma yetişemiyor. Burnum o kadar büyük ki uzun ki böyle. <laughs> Burnumun ucunu öpecek ya. Öpemiyor. Ne yapıyorsun?
Yakışıklılığımı bir de buradan görsünler.
Ay dur dönelim mi? Aa çekil ya.
<laughs>
Bu dönmüyor. Beni döndürsene bir. Tamam. 1, 2, 3.
Hızlı döndüremem.
Kızı döndür. Birden döndür. Bu mu ya? Bu kadar mı? Eline gelen bu kadar mı adamın?
Bir yatarsın yuvarlanırsın şuralarda var ya, götümle gülerim sana.
Bu biraz erkek ol çevir lan. Erkek ol çevir. Ben bu parfüm güzel değil. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Boynum.
Şu sıra yahşi cazibeye sardım ben. Böyle mi tutuldu? Şu sıra yahşi cazibeye taktım. Avrupa yakasının bütün bölümlerini ezberleyince bir erkek bir kadın falan. Gereksiz bir bilgiydi.
Ben de takıldım.
Mesela benim taktığım şeyi takıyorsun. Şu dans etmekten falan tipim kaydı ya. Çok büyük bir özgüven problemi yaşıyorum ben. Bu kadar güzel kız nasıl bu kamerada böyle bir çirkin çıkabilir diye söylemeyecekler mi? Böyle harika saçları olan bir kız, böyle harika dövmeleri olan bir kız bu kamerada nasıl böyle çıkıyor diye beni hor görmeyecekler mi?
Bir daha biliyor musun?
Çok büyük bir özgüven problemi yaşıyorum ben.
Ne diyecekler biliyor musun?
Ne diyecekler?
Ufuk'un haline bak, ayakta uyuyorum.
Aşırı eğleniyoruz. Ya benim gibi enerjisi yüksek bir insanın bile enerjisini sömürüyor bu. Ruh emici.
Çabuk yoruluyorum. Sebebini bilmiyorum.
Bana laf mı sokuyorsun? Ruhumu emiyorsun diye.
Niye bu sorunun cevabını düşünüyorsun?
Gerçekleri söylemeye götünü. Buraya da koymayacaksın değil mi? Tıt yaparsın.
Ben seni tut yapacağım. Ama burayı görmeyecekler. Video sonuna geldik. Video kapatıyorum. Kendine iyi bak. Videolarımı unutma. Ve seni seviyorum. Okey? Sen.